Evet, sana da anlatan bugün sizlerle Marvel Spider-Man Turf Wars serimizin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde örümcek, yani Spider Robot dediğimiz e, şeyi kullanıp bir bar basmıştık ve şu an bir yan görev verdiğini sanıyorum. Ya da gerekli olan bir yer mi acaba?
Hey, Peter, you got a sec?
Siktir et.
What are you up to?
Oh, you know.
Ana görev her zaman daha iyidir. Ben içecek olarak yanıma soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz.
You didn't need to call for backup.
Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı unutmayın ve ee, işten okuldan daha iyi gelseniz de yanınıza yiyecek çıkmış yazıp gelebilirsiniz efendim.
I really did. You don't think we can drive a guy a few blocks? Have you seen what's going on out there? I don't trust anybody.
Şimdi ne yapacağız?
They're moving. I'll stay on their tail in case anyone shows up without an invite.
Anlaşıldı. Ben bir tane polis arabasının üstüne konsam olmuyor mu?
All clear so far. What are you trying to jinx us?
Amına kodumun çocuğu, vurma.
Come on. Why take chances?
İçerim ağzına ha.
Because superstition is ridiculous. We'll see.
Arabaların üstüne çıkamıyoruz zaten. Okey, anladım. Baksana. Ya arabanın üstüne niye çıkamıyorum ben ya?
All quiet so far. Maybe too quiet. Man, I wish there was someone around to hear me say that.
Ya şuna bir kere daha vurdurtacağım kendimi. Aha.
We've got company!
Hammerhead thugs. Always in the wrong place at the wrong time.
Aha.
I gotta keep that witness safe.
Sıçarım ağzınıza.
Don't you ever get tired of losing?
iki bin üç dövüşleri.
I feel like after a while I'd really get tired of losing. Uh, maybe it's just me.
They'll be cleaning you off the walls when I'm done.
Ha. Yolunuza devam edin beyler.
That could have gone badly. I should keep an eye out for more of Hammerhead's guys around the city.
Oğlum sen ana görev diye yan, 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 yan görev mi verdin? Lan sen ana görev diye yan görev mi verdin?
Spider-Man, how's the hunt?
Verme.
Good. Got a lead on the Dons. How are you?
Tired. Just finished calling my men's family.
Ana görev diye yan görev vermişler. Amına kazıklanmış gibi hissediyorum kendimi.
It was hard. Good, but hard.
I'll take care of this, Yuri. Don't worry.
Abi yürü, ne anlatıyorsun?
Okay, on to the Auerbach Theater. It's Don-sitting time.
Ee, bu arada Spider-Man'e özel bir inceleme videosu yapabilirim. Yani nasıl inceleme videosu? Oyunun yüzde yüzünü bitirip, hikayesini yüzde yüz bitirip bence iki yüz kelam etmeye hakkım olacağını düşünüyorum.
We got a ten thirty-four in progress. Shots fired.
Ama belki nadiren. Çünkü o tarz şeyleri yapmayı pek sevmiyorum biliyorsunuz. Benlik şeyler değil. Şimdi yine kodumun dangalaklarıyla uğraşacağız.
The Dons must be inside.
Bu arada suyu değiştirmedim. Geçen bölüm çok fazla bunun tadına varamadık.
Looks like they're safe.
Ne oldu? Patronumuz osurdu galiba. Bu ne lan?
We're safe.
Bu ikisinin çatışması beni gram ilgilendirmiyor ya.
Great. See, these kinds of crowds are exactly why I avoid opening nights.
İlgimi de çekmiyor yani.
We're getting those dogs, one way or another.
Hani gram sikimde değilsiniz hocam.
You're in it.
Yani hiç umursamıyorum bunların çatışmalarını. Çünkü gram umurumda değiller.
Why'd Sable even make these Doug Dig things?
Hocam amını koyarım bak ha.
I gotta come up with a better name for them.
Zaten biriniz uğraşırken bir diğeriniz acayip canımı sıkıyor.
I can handle this clown.
Ya gel gel. Amına koyayım eşeğe seni. Al. Spider'ın çünkü al. Al.
You know, if you'd have just stayed home, you wouldn't have had to pay so much for popcorn.
Al.
They'll be cleaning you off the walls when I'm done.
Yalnız hocam bir soru sorabilir miyim?
Let's kick it up a notch. A thing of beauty.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün keyifler yerinde mi?
Get down!
Al.
Hey guys, honestly, I hear this one is better on demand anyways.
Yeter ama sikeceğim ya. Al bunu götüne sok göt.
Too many men down!
Vallahi daha fazla kaldıramıyorum hocam, yeter. Ya gene getirmişler.
Bust him up!
Hocam bak sıçarım ağzınıza. Bir de iki tane getirmişler bu sefer. Bak amına koyayım, sanki bir tanesi yetmiyordu.
He's hurt now! Incoming!
Hiç. Gel buraya gel gel. Ne boşluğundan faydalanırsın ha. Gel amına koydum çocuğu gel.
You moron! Here comes the pain!
Al. Yapış oraya da gör benim amını gel. Sen de oraya yapış. Yapışsana birader.
More of them up on the roof.
Ya da gene mi geldi? Bak.
They've rigged the building with explosives.
Zaten yeterince sizinle uğraşıyorum.
Overkill much, fellas? Gotta take Hammerhead's men out and disable these bombs.
Bir dakika lan bu ne?
One bomb down, one to go.
Bu ne birader? E, bombaları patlatırken normal şartlarda üstünü de patlıyorduk hocam. Al. Hadi siktirin gidin hadi.
And now they're on the other rooftop. Of course.
Ya şunu binanın... Of.
More explosives. Gotta move fast. One down. There's two. The crowd holding its breath.
Bak o amına kodumun şeyini alır götüne bir sokarım senin.
Don't you guys ever get tired? And yes, folks, yes, it's the triple play!
Duydun mu beni? Bak o amına kodumun şeyini bir alırım götüne bir sokarım senin.
The crowd goes wild!
Ondan sonra gerisine ben amına. Bu da yan görev olarak mı yapacağız hocam bunda? Bana nedense bu çok yan görevmiş gibi bir hali var da bunun. Var. Şimdi sıçtım ama ağzına. Yapışır mısın duvara? Sana... Şimdi sen beni elinde o küçük silahla öldürebileceğini mi düşündün gerçekten? Vallahi bile helal olsun ya. Aklın bir rüyadan aşığım.
Okay, the Don should be safe now. I should head inside and check on them just in case.
Ay ananı sikeyim, daha bitmedi mi hocam? Bitmemiş. <laughs>
Hope the Dons are okay.
Herhalde aralarında hiç sevmeyeceğim D L C çıkmış olabilir ya.
And ready to find a new hideout.
Durduk yere en fazla eleştirdiğim D L C bu çünkü.
Guys, we really need to rethink your security set up.
Tamam, biraz geriye yaslanayım. Belki belim ağrıdığı içindir. <laughs>
Right. Because of the digging tank things. Obviously. Crap. This did not go well.
Evet hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Yuri, he got away with the Dons.
What? Are you serious?
The Sable tech he's been stealing? She had more in her arsenal than I thought.
You told me you would take care of this.
Ben ne yapacağım tam olarak burada?
You told me not to worry.
I did, yes, and I screwed up. I'm sorry.
No more breaks. No more time off.
Biz niye özür dileriz bunu?
I'm on this now. I'll call you when I've got a plan.
Ben mi öldürdüm amına koyayım? Benim ben kimseyi hayatta tutarım diye bir kaidem yok benim.
Crap. Great work, Pete. Just great.
Bana ne kızıyorsun? Ben kimseyi öldürmem, herkesi ayak, ayakta tutarım diye bir kaidem yok benim. Benim şöyle bir iddiam olmadı.
Hey,
Bak gene bunun yan görevlerini yaparsak sikerim ben bunu ha.
girls!
Really don't have time for this today, Screwball.
There's always time for great content, Especially when it stars New York's favorite spider guy in a series of high-stakes life or death challenges. Come on!
Helal olsun gerçekten ya.
Want to join the fun? Don't keep my audience waiting.
Vallahi billahi helal olsun ya.
And away go!
Ya bu dal yarak karının ben görevlerini yapmak istemiyorum. Sevmiyorum oğlum ben seni işte ya.
Can't wait to see what thrilling action Spidey brings to the table for season two!
You know, I'm actually in talks with this competing subscription service, so...
Takipçi bile atmıyor yarram.
Please, I basically discovered you! And if you leave, my fans will be so upset.
Amına koyayım. Çakma şeytanları sizi ya.
Angry flash mobs upset.
Derisi olmuş kazuk gibi.
<laughs> Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!
Derisi yüzülmüş tavuk gibisiniz amına koyayım ya.
Okay, since last time, I modified the Trojan she installed to ping her location each time I do one of her shows.
dört beş
Once I get enough pings, I can triangulate, find her hideout, and send her on early hiatus.
bir iki dört beş.
Straight to Rikers.
Daha var, bir yan görevi daha var buranın. Oha, bir yan görevi daha var. Ha siktir ya.
Gotta move quick and quiet.
One down, many more to go.
Sessizlik görevi bu, anladım. Ya fotoğrafla falan da filan da hiç uğraşamam biliyor musun? Umurumda değil zaten.
Ooh, how disappointing! Especially for that hostage.
Sikeyim ben bunların görevlerini ya. Vallahi sıçayım ağzınıza. Çok lazım diye bu görevlerini sanki bana.
If they see me, the hostage is dead.
Şimdi
Ooh, this is tense. Will Spider-Man get caught? Will the hostage survive? Fans are dying to know.
You literally didn't see that coming.
Ooh, how did he not see that coming?
buraya yapışsa, buraya yapışsa, oraya gitse,
Another one down. Oh, hey, Rastapasta seven fifty-seven. Thanks for the follow.
böyle yapsak, buraya gitse oraya,
Look at Spidey go!
geri kalanlar aşağıda mı?
Oddjob Bob thirty-four says, J S Y K, I just reported you to the police.
Ama şey kalmadı değil mi? Harika.
Ha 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 ha! You messed with the wrong streamer, Bob. Prepare to be doxxed. Hey guys, friendly neighborhood screwball here. If you like that, ha ha ha, lols.
Fark edilme. Fark edilme. Lan tek kişi zaten kime haber verecek?
Oğlum adam tek kişi zaten, kime haber veriyor? Yapıp geliyor. Hallettim hocam. Hadi ne sikimize yarayacaksa ay, ana görevin gelmesini sağlıyoruz zaten.
Listen up. We can't let Hammerhead continue to arm himself, and those burrowing tanks will tear apart our lockup.
Allah'ım. Ya Turf var sadece şeymiş galiba. Yan görev çarı amına koyayım.
I'm spreading the remaining Sable gear throughout the city.
Yan görev D L C'si.
Give him multiple targets. Force him to thin his men out.
Gelişmek istiyor. Bunu bitirmek istiyorsan yan görevlere alışık olman
Okay, what do you need from me?
Protect the transports.
lazım.
We'll have multiple runs in transit at once.
Üzdü ya.
Be ready to back up any that get into trouble.
You got it.
Once the gear's relocated, we'll focus on Hammerhead.
Ya bu kadar açıkçası e, şey beklememiştim.
Stay sharp. Lives are on the line.
Not liking what I hear in her voice.
Ya Black Cat'in öldürüldüğü gösteriliyor çünkü.
I gotta make time for Yuri after this.
Black Cat ölüyor galiba.
She gives me a lot of grief, but I can't let her down.
Bomba patlıyor falan filan. Evet, patlatan Turf Wars'taki dangalak.
Let me see if I can pick up the police comms channels.
Yani Felicia'yı öldüren bu dangalak.
Unimpeded. Repeat, Convoy three, progress unimpeded.
Ee, ve adamdaki yaptığım tek görevlerin hepsi yan görevi bağlıyor amına.
Route appears clear ahead. No hostiles visible. Safe House two, ready to receive.
Okay, so far, so good.
Yani tek olay yan görevi bağlaması. Başka bir şey yok. Selamun hello.
All units, eyes up for armed Hammerhead hostiles along transport routes.
Armed hostiles. Not for long.
Gene mi takip edeceğiz? Kasa alıyordu yalnız ha. Şimdi.
Looks like Hammerhead caught wind of Yuri's plan.
Aha. Tamam.
Gotta hurry before some...
<laughs>
Snipers, halt the convoy!
Ananı sikeyim.
Gotta take out those snipers and keep the convoy moving.
Take the cargo!
Sıçayım ağzına.
Snipers are opening up on the convoy. Gotta move!
Dangalak sikerim ben ha. Aygo.
There.
Amına kodum.
That should get things moving again.
Spider-Man, clear the snipers! Move out!
Snipe.
Tamam, temizleyip geliyorum.
Time to snipe some snipers. One of Hammerhead's snipers.
Bring him back to Earth!
Yeah!
More snipers! Halt and wait for the all clear!
Babaley.
Can't let Hammerhead's men get their hands on all those Sable weapons and tech.
Oğlum. Bir saniye bug'a girdim de seni öldüremiyorum. Hop. Play. Amına.
Line them up and knock them down. Easy peasy, lemon squeezy.
Devamlayabilirsiniz.
Route's clear! Let's move!
What is it with guys like Hammerhead always wanting to fight?
Tamam, burayı hallettik.
Probably has something to do with not having a binky when he was a baby.
Amına. Bak siksen inemeyeceğim diyeceğim mi? <laughs> Ananı sikeyim ya. Aha.
Whoa, whoa!
Sıkıntı.
More of those.
Oo, adamlar yolu deldi moruk.
It's Hammerhead's men!
Bu ne amına koyayım lan? Neyi geliştirdiniz yarraklar?
Contained! Surprise, surprisers!
Surprise surprises.
Surprisers? Oh yeah, it's a word now. Hammerhead must have a mole in the department feeding him info on the convoy route.
Peter Parker ne diyorsun amına koyayım ya? Şu dal yarakları da bir halledelim. Deprem oluyor galiba böyle. Ya ben onu anladım.
Even more, uh... Oh, that's it, I'm going with Dig Boys. That's what they're called now.
Gel bakayım sen buraya şöyle. Amına İngiliz siktim siktim buradan. Bak. Hayır hayır hayır. Heh. Bunu öldürebilmem için en kolay yol gelmiş zaten buraya. O yap, öldüreyim. Al bunu götüne sok. Göte bak. Siktir git. Ha sen de siktir git.
Got him. The police can keep the Sable Tech safe.
Ne oldu?
All units, situation developing near the mayor's compound. Something's...
E benim amı ya.
something's coming out of the ground. We need backup. Repeat, assistance requested.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
So much for all clear.
Bak bunu nasıl götürebilirsiniz biliyor musunuz?
Time to move.
Normal çıkan polislerin arabasının bagajına koyacaksınız abicim bu götüreceğiniz insanları.
Feels like Hammerhead's gone to war against the police, and Yuri's working herself to the bone.
Normal sivil bir polis arabasının ya da normal standart bayağı bildiğin devreye gezen bir arabasının bagajını açacaksınız götüreceğiniz özel kişiyi, tamam mı?
I know she cares about her men. She's got to learn not to shoulder all that responsibility.
Onu daha sonrasında daha farklı bir konuma götüreceksiniz.
Says the king of shouldering too much responsibility.
İşte polis ev kendi evine gidiyormuşçasına bir senaryo yazacaksınız.
Man, don't you guys hate these things? It's gonna take ages to repave. Traffic's gonna be a nightmare.
Spider-Man! We'll stay on the convoy if you can help with Hammerhead's guy!
Spider-Man de bu amına koyayım, Spider-Man de bir size mi çalışıyor amına koyayım?
You're dead, you hear me?
Uyan sikim, sabah oldu ama.
When you swing by,
O sikiş.
You guys know the cops have radios, right?
Tecavüz.
Ambushes don't stay secret for long.
Her telden var diyorsunuz yani. Vallahi helal olsun. Ne değişik adamlarsınız amına koyayım.
we're taking the Sable Tech and the rest of it too!
Aşağı in sikik.
Another dig boy on its way up.
Git orada biraz debelen. Ben geleceğim sonra sana, tamam.
Sable gear! I'm gonna get this.
Al, I'm gonna come.
Aren't they ever gonna run out of those dig boys?
Hop. Dallayarak. I'm gonna come.
Leave a mark.
I'm gonna come come. Dur dur. Hoppa gelme style. I'm gonna come.
How'd he do that?
I'm gonna come. Götüm çıkıyor şu an var ya. Götüm bayağı bildiğin çıkıyor şu an.
Incoming!
İkerim. Yeter.
Okay, now I'm just showing off.
Yeter. Bak gene birileri geliyor.
Hey, Spider, chase this!
No, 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 they're running with the Sable Tech. I've got to keep this off Yuri's plate. I'll handle it. I can handle it.
Buraya gel buraya.
Hey, Spider, you just keep following us, okay?
Oh, I plan on it.
Love it when a plan comes together. You know, Spider?
This is your plan? This? I'm losing them.
Ee, İkisinden birini takip etmem gerekiyorsa biri kesinlikle gidecek. Da oğlum. Ben buna nasıl atlayacağım? Benim buna çok yakın olmam lazım da ve ben az önce sıçtım o yakınlığın içine. Anasını sikeyim, şimdi mi aklına geldi bunu yapmak?
Here's your stop.
O kadar yaklaştığımda neredeydin? Aşağı in. Hop. Ebenin ama normal aracı da kamyoneti durdurma be adam.
One more. Better hurry.
Arkasından bir düşman gelmeyecek inşallah. Güzel. Normalde yapmadığınız şeyler değil bunlar, sen bilmiyoruz. Abi iki yüz bir canım var. iki yüz bir. O şey asgari ücretin sonuna konmuş on yedi bin iki T L. on yedi bin iki T L. I'm gonna come.
Curbside service.
Hop. I'm gonna come. I'm gonna come. Tutmam lazım bir saniye. Ya bunlardan ben Crevens Tokens falan alıyordum normalde.
Yuri, good timing. I just...
Hammerhead was keeping you away and we fell for it. Get back, now!
Yuri? No, no!
Ne oldu yine amına?
Prep the first responders. Make sure the E R's clear and knows we're bringing in.
Oğlum sen bir
Knows... knows what we're bringing in.
tek bir görev verdi anasını satayım, bütün oyunu bitirdim galiba.
This was all a setup. Distracting me from Hammerhead's real target. Need to get to Yuri. Why did he hit the police precinct?
Çok uzun sürmedi mi sizce de bu görev?
I thought all the Sable Tech was out of there.
I'm gonna come.
Yuri sounds okay. Physically, at least.
I'm gonna I'm gonna
I know she's tough, but everyone has a breaking point.
Kafayı yiyeceğim. Hocam yeter artık. Vallahi fight yapmayalım. Vallahi sıkıldım. Elim kolum götüm başım ağrıyor ya. Yeter ya. Biz de insanız, biz de mesai yapıyoruz amına koyayım. dokuz yüz kırk dört, iki yüz elli beş, yüz on altı.
Parmaklarımı gırtlatıyorum da hocam. Ee, sizin benimle probleminiz ne? Tam olarak. Ben. I'm gonna go.
Oh no.
Oh no. Olamaz.
I'm so sorry, Yuri. I should have been here.
He knew exactly what he was doing.
Süper Spiderman.
He went straight for the cases marked Project Olympus.
Any idea what that is?
No, but he has it now.
And we'll get him.
I know.
Where are you going?
To teach a lesson in fear.
Whoa, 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 whoa. Deep breath.
You can move, or I can arrest you.
Salıya bak, sus.
Yuri, we need to work together.
You need to stay the hell out of my way.
Bak kadın. Bak ben seni seviyorum, tamam mı? Arkadaşlarını kurtaramamış olabilirim. Gayet normal bir şey bu, tamam mı? Neden kurtaramadım? Çünkü elektrik tesisatı bozuldu.
This could not possibly end well.
Sen zamanında arkadaşını sıkacağını biliyorsun değil mi? Adamın arkadaşını sıkacağını, öldüreceğini biliyorsun değil mi? Silah almışsın, doğrultmuşsun. Sıksana amına koyayım o zaman. Allah Allah ya, gelmiş bir de bana laf yapıyor ya. Yok onu niye kurtarmadın, bunu niye kurtarmadın, şunu şöyle niye yapamadın, yok.
Badly I've screwed this up.
Amına kodum. Ben tanrı mıyım?
I looked.
Bir ilah mıyım ben? İlahi bir varlık mıyım ben?
I need to find Hammerhead before she does.
Spider-Man beni bir tane örümcek soktu.
How? My leads are dead.
Ondan sonra güçlerim oldu. Ben Allah mıyım lan? Allah Allah.
Maybe set a keyword check on the police band.
Ben herkesi nasıl kurtarayım amına?
Look for some mention of Hammerhead or the Maggia.
Kaldı ki ölecek olanın kaderini ben nasıl değiştirebilirim kardeşim? Haksız mıyım beyler?
While I wait, I should hit the streets.
I'm gonna go.
See what else Hammerhead's men are up to.
Ben görev değil, ana görev yapabilir miyim? Eee burada ne vardır hocam? Buralarda şey yok anladığım kadarıyla. I'm gonna go. Acaba yan görev falan mı yapmam lazım?
Police convoy. Better make sure they get to their destination safely.
Bakalım.
So why are we moving him before the trial? Word is the location's been compromised. Hammerhead's gonna hit it soon. Man, we should really get going then.
Ne anlamadım.
The address for the new safe house?
Tamam, takip ederim. Tamam. Edelim. Ya bu çok ama komik ya. Hop. Bekle geleceğim.
Sorry, I'm usually web swinging.
E beni sikeceğim senin, bekle. Amına. Hop.
If Hammerhead finds out they're moving a witness, he might send his goons.
Hoppa. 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 Hoppa.
Witness over! We promise we won't tell!
Kerim. Kerim. Buna kodumun çocuğu.
You guys ever stop and think you might be on the wrong side of these fights?
Bırak lan onları. Ben ne güzel kendimi arkadan vurdurtuyordum ya.
No?
Allah Allah.
Just asking.
Take that spider down, fellas!
If I lose that convoy, Hammerhead's guys might find it.
Başka nerede var? Koşun abicim, koşun abicim. Koş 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 koş.
What's going on?
What's going on? Bak bakayım ne oluyormuş.
Crap, they're armed! Protect the witness!
Ona değil lan, buna gideceksin amına koydum salağa.
This witness is staying with the cops today, folks. Nothing to see here. Move along.
Beyler kaçın.
We're gonna pound your face in!
Kaçın oğlum. Çok güzel, aferin. Bu kadar.
Witness is safe here.
Tamam.
That witness is pretty brave.
Ana görev gibi oynadım bunu bir an.
Glad everyone's okay.
Bir de anlatabildim mi? Şimdi ben bir saniye. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi benim anlamadığım şey ee, ben niye bekliyorum? Neyse evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Günde böyle abone olmayı, like atmayı da daha çok Marvel Spider-Man serilerinin gelmesini söz beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla.